Günaydın, günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben gene geldim mekanıma. Şöyle açtım tezgahımı. Şöyle YouTube'umu da yazdım bugün buraya. Bakalım. Belki abone toplarız. Ve bugün ayrıyetten ne yaptım bilin bakalım. Şöyle bir bileklik tezgahımı da yaptım. Görüyor musunuz? Çeşit çeşit. Bunları da yine satacağım burada. Şöyle. Nasıl gözüküyor? Gerçi benim telefonun kamerasından gözükmüyor da. Hola, sí. Temporary henna tatuajım şöyle. Ha?
Quanto tempo? Dois dias, né?
Dois e, dias, três dias. Kaç gün kalacak anasını satayım ya? İki ay mı kalsın? Ne yapsın yani? Doğruyu söylüyoruz. İki üç gün kalıyordu işte. on beş gün desek alır. Neyse. Bakalım tezgahımıza yine. Şöyle işte bilekliklerimi koydum. Ortalama üç yüz tane var. Ekmeğimizdeyiz abi. Dövmemiz de yanında. Belki o dikkat çeker, ona bakarlar. Bunu dikkat çeker, buna bakarlar. Bir şekilde ekmeğimizi kovalarız. Benim platonik aşkım da geldi, tezgahını açıyor. Bugün daha bir güzel olmuş. Ah, bir genç olaydım. Bugün hava o kadar sıcak ki hostelden buraya kadar gelinceye kadar ter içinde kaldım ya. Aman abi yağmur yağmasın da sıcak olsun, hiç önemli değil. Gündüz pek dışarı çıkan olmuyor ama akşamları hiç değilse çıkan olur. Onu da öyle kurtarırız. Bizim papaz abimiz ekmeğinde gördüğünüz gibi. Müşteri bekliyor, pozisyon değiştirmiş. O da ekmeğinde. Benden çok kazandığı kesin. Çünkü görüyorum yani fotoğraf çektiriyorlar sürekli. Onun bir fotoğraf demek en aşağı beş realden on realden başlar yani. Gerçi onun tarifesi vardı. O tarifeden alıyordur belki de. Bilmiyorum artık ettiği duaya göre mi para alıyor. Onu da bilmiyorum ki.
Bugün burada bir festival varmış. Saat onda başlıyor. Şehir merkezinde Samba Festivali. Bugün ayın beşi. beşi ile yedisi arası sürecek işte. üç gün. Her gün akşam dokuzda on bir arası sanırım. Öyle olması lazım. Yok, dokuzda on iki arası festival olacak. Önce bir dokuzda grup çıkıyor, saat ona kadar şarkılar söyleyecekler. ondan on ikiye kadar sanırım samba. Bir de buraya çok yakın yani, şu karşıda gördüğünüz ağaçların orada olacak. Bakalım internette şu ileride bugün akşam için festival olduğu gözüküyordu. Hazırlıklar baş hazırlıklar başladı mı acaba, bir bakmak lazım. Oo, karşıdan giden araba ama göremezsiniz siz tabi. Uzaktan geçti. Mükemmel modifiye yapmışlar. Bugün Polat vardı şeyde, hostelde. Ziyarete geldi, onunla bir video yaptık. Abi konuşmasını bilen adam çok fark ediyor ya. <laughs> Videoda göreceksiniz. Onun yanında nasıl donuk kalıyorum. Yani biz konuşurken bile bunu fark ettim de. İşte alışkanlıklar, bir yaştan sonra değiştiremiyorsun kendini fazla. Şu donuk donuk konuşma işini çözmeye çalışıyorum da olmuyor. Ya internette burası gösteriyor aslında merkez olarak da. Şu anda hiçbir hazırlık yok. Bilmiyorum, acaba ben mi yanlış biliyorum ya. Neyse, Polat saat üç gibi yeniden geri gelir o tarafa. Çünkü o on ikide işe başlıyor. üçte bırakıyor. üçten altıya kadar e, şey diyeyim, izinli diyeyim. Ya izinli demeyeyim de üçten altıya kadar boş vakti oluyor, evine geçiyor. altıda yeniden geri gidiyor. Gece saat ona kadar. Paket servis işleri falan yapıyor orada. Yani günde yedi saat çalışıyor ama aslında bütün günü gidiyor yani. Bir yandan iyi, bir yandan kötü. Şu anda saat daha iki. O yüzden fazla kimse yok. Herkes daha turdadır buranın insanları. Ama korktuğum şey başıma gelecek gibi gözüküyor. Gördüğünüz gibi hava çok kapattı. Çok sıcaktı kaç gündür.
Ya müzik olan yerlerde kapatıyorum, geçiyorum da. Çok sıcak da hava kaç gündür. Tam hafta sonuna geldik, yine kapattı yani. Şöyle bilekliklerimiz. Güzel değil mi ya? Şöyle. Bakalım hafta sonu belli olur gidişata göre. Arkadaşlar ben ne diyorum size? Keyif bende ya. Dün kemancım vardı. Bugün de gitarcım var. Bana özel müzik daha ne olsun yani. Ha, tezgahımız da burada hemen zaten. Bakalım yarın kim gelecek? Gördüğünüz gibi bir gün kemancı, bir gün gitarcı takılıyoruz. Yarın bakalım şansımıza ne gelecek. Güzel oluyor ama ya böyle müzik dinlemek falan. Gördüğünüz gibi insanlar çoğalmaya başladı. Akşamı yaptık. Ama bugün iftara gitmeyeceğim. Çünkü o saatte hem zabıta geliyor hem de iftar diye gidiyordum. Ama çok kaçırıyorum insanları. Tam da insanların gelip gittiği saatler o saatler. O yüzden bugün bekleyeceğim. Bir bakayım. Zabıta gelir de kaldır derse kaldırırız. Belki de dokunmaya da bilir. Onu bir görmüş olayım. Hem de vakit kaybetmeden satışa devam etmiş oluruz. Çünkü fazla bir satış yapamıyoruz. Gördüğünüz gibi dövmeleri ben yeniden geri on reale indirdim bugün. Çünkü yirmi realden satılmıyor. Yani günde iki tane üç tane satamıyorsun bile yirmi realden. ona indirdim. İşte ise ondan fazla satılıyordu diğer yerlerde. Bakalım burada nasıl olacak. Denemiş olacağız. Nasip artık, nasip. Evet arkadaşlar. Bugün dediğim gibi kaldırmadım. Anında zabıtaya yakalandım. Şimdi toparladım. Hola. Böyle şey. Anında yakalandık yani. Şimdi topladım. Müşteri geldi. Nasıl açacağız? Adamlar sokağın başında bekliyor abi ya. Haydi yılda bir müşteri yakaladık. Onu da kaçırdık.
Neyse, sağlık olsun. Bugün Kadir Gecesi vardır bir sebebi. Valla zabıtalar gitti. Yeniden geri açtım ama çok riskli oldu ya. Yakalanmasaydım iyiydi. Ya bunlar kalabalık içinde geliyorlar. Bir de Rio'daki gibi mesela resmi kıyafet falan değil. Bir tişört var. Tişörtlerin arkasında yazıyor sadece. Anlayamıyoruz. Rio'da anlıyorduk. Karşıdan e, polis sireni yakarak geliyorlardı. Işık, polis ışıkları gibi ışıkları yakıp geliyorlardı. Anlıyorduk. Burada anlayamadık da. Şu kırmızı kapalı yerde bir kadın var. O bana yardımcı oldu aslında. Yoksa alacaklardı malı. O kadın bir şeyler söyledi. Almadılar. O kadın bir saat önce de gene bana e, kahve ikram etmişti. Dedim akşam içeriz. Yani bir saat dedim ya şeyden önceydi, iftardan önceydi. Akşam içeriz deyip geçişmiş, geçiştirmiştim. Şimdi de zabıta gelince yardımcı oldu. Sağ olsun var olsun ya, var ya. İyi insanlar her yerde lazım. Her yerde lazım abi. Yani cinsiyeti, dili, ırkı hiç fark etmez. Az daha kaptırıyorduk malları anlayacağınız. O da benim sonum olurdu yani. Yine ucuz atlattık. Diyorum ya bugün Kadir Gecesi. Onun hür, suyu hürmetine kurtardık bence. Vallahi bildiğim kadarıyla bir daha gelmez dediler ama yani bir defa günde uğruyormuş. Bir daha gelmez dediler. Yine açtım tezgahı ama içimde hala bir korku var yani. Gelirseler bu sefer kurtaramam. Ona eminim. Ama açmasak da hadi yarınlık da hostel parasını çıkardık. E diğer güne yok. Mecbur açacağız. Neyse ya, Allah yardım eder. Ben buna inanıyorum arkadaş. Allah yardım eder. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Uğraşıyoruz, çalışıyoruz. Lan zaten doğru düzgün müşteri gelmiyordu. Tam da topladığım anda geldi bir çocuk yaptıracağım diye. Açamadım da geri. Zabıta karşıdaydı. Kaçırdık. Belki bir daha dönüş yaparsa yaparız. Evet arkadaşlar, bugün cumartesi sabah saat dokuz.
Ben yine geldim, şöyle tezgahımı da açtım. Şöyle bilekliklerim de burada, şey bileklikler, dövmeler de burada. Biraz sabah hareket var çünkü bugün cumartesi. Hareket olur yani. Dün gece biraz zabıtayla problem yaşadık, izlemişsinizdir zaten de. Ama Allah şükür bir sıkıntı yaşamadan geçiştirdik. Dün güzel de satış oldu. İki günlük hosteli çıkardık. Yani cumartesi pazar kurtardım. İşte bu cumartesi pazarda satış yaparsam bir haftayı kurtarma hedefim var. Yani güzel satış yaparsam bir haftalık hosteli kurtarma hedefim var. Bakalım nasip artık. Bu arada bizim hostel de manyaklaştı ya. <coughs> Şimdi biz e, zaten kalabalık değildi hostel. Benim odada e, iki kız üç erkeklik. Sabah ben kalkarken dün gelirken onların hepsi de toplanıp gidiyorlardı yani. Kimse kalmıyordu. Bir tek ben kalıyordum hostelde. Neyse akşam ben işim bittikten sonra buradan gittim. Saat on iki falandı. Tabii karanlık içerisi. Girdim, çantamı bıraktım. İnternetim yoktu. Hostele gidince direkt mesaj geldi zaten. Bizim Yasin sesli mesaj atmış. Kolombiyalı kahveci arkadaş. Ona da buradan selamlar olsun. O mesaj atmış. <laughs> Açtım onu, dinliyorum. Ulan bir anda bir bağırmaya başladılar içeriden. Men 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 diye bağırıp duruyor ulan. Korktum bir anda. dokuz yatak var içeride. dokuz da dolmuş. Yarısından çoğu zaten hippie kızlar. O bağıranlar da onlarmış. Rahatsız olmuşlar. Öyle bir şaşkınlık yaşadık yani gece gece. Yasin kardeşim bak senin yüzünden fırça yedim var ya. Alacağın olsun. Ama şöyle bir şey var. Bu kızlar zaten çok gürültü yapıyorlar aslında. Biz erkeklerle kalıyorduk ilk geldiğim gün, hiç gürültü olmuyordu. Sonraki birkaç gün hep kızlarla kaldık. Kızlar acayip gürültü yapıyor ya. Vallahi. Yani erkekler <laughs> erkekler onlardan daha saygılı. Belki tamam benim akşam hatam vardı. Hemen açmamalıyım telefonu öyle ama aklıma gelmedi odada kimse olacağı. Yasin mesaj açınca dedim ne demiş bir dinleyeyim. O kadar yüksek ses de çıkmıyor telefondan ama işte. Ya fazla çekmişlerdi kuruyu suluyu. Ya büyük bir olay olmadı ama sadece biraz men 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 diye bağırdılar. Ama sabah selamlaştık falan. Bir sıkıntı yok yani. Anlayacağınız otel full. Full. Özel odalara kadar, yani özel oda dediğim iki kişilik odalara kadar hepsi dolmuş. Çoğunluğu da buraya festival için gelenler sanırım. beş yedi Nisan arası burada festival var. Akşamları samba yapıyorlar. Saat dokuzda başlıyor on ikiye kadar falan. Samba ve sambadan önce de bir grup çıkıyor, şarkı söylüyor. Öyle bir şeyler yani. O yüzden bu hafta sonu umudum var iş yapacağıma dair.
Ya bu bilekliklere bakan yok arkadaş ya. Yaptık ettik ama neden bakan yok onu da söyleyeyim. Abi buradaki hippiler çok güzel bileklikler yapıyorlar yani. Ben olsam bileklik alacak olsam onların yaptığından alırım. Bizimkinler gibi plastik değil de el yapımı mükemmel şeyler yapıyorlar. Tamam, pahalı satıyorlar. Benim sattığımın en aşağı üç katına fiyatına satıyorlar ama gene de güzel ya. Güzel olan alıyor insanlar. Çünkü buraya gelen insanlar para harcamaya gelen insanlar. Şöyle bir turist grubumuz var. Başlarında rehber. Paraty'yi anlatıyor. Ben de size anlatayım arkadaşlar. Burası bin altı yüzlü yıllarda inşa edilmiş bu pazar. Buradaki dağlarda, tepelerde altın çıkarılıyormuş madenlerde. Portekizliler buranın insanlarını köle gibi kullanarak burada çalıştırıyorlarmış. Bu gördüğünüz evlerde de o işçiler kalıyormuş önceden. Yani bu evler, taşlar falan hepsi bin altı yüzüncü yıllardan kalmış. Yani o zamanki kölelik sisteminden. Aslında şöyle dışarıdan bakarsan burası zaten şey gibi yani hepsi bir yere toplanmış. Nasıl diyeyim, hapishane denmez buraya da. Ya gruplaşıp kaldıkları bir yer gibi. Çünkü yani buradan tek olarak görüyorsunuz ya bu evleri. İçeriye girin, burası hep oda oda ayrılıyor. Mesela bir tane kapı var ya, gir içeriye, oda oda bir sürü kapılar ayrılıyor. Mesela şu karşıda arabanın öbür tarafında, e, şeyler var. Dükkanlar değil, sadece evler var. Orada da aynı. Kapıdan içeriye doğru bak, dümdüz bir koridor, karşılıklı kapılar, küçük küçük odalar. Yani buranın tarihini de duyduktan sonra anlamaya başlıyorsun aslında burada neler olduğunu. Ya şöyle düşünün ya, şu taşlar beş yüz sene olmuş abi buraya konulalı ya. beş yüz sene. Sadece taş deyip geçiyoruz ama işte bir tarih yatıyor. İşte ben de size öğrendiğim kadar bir şeyler anlatıyorum. Hep dedim ya, öğrendiğim kadar anlatıyorum. Belki yanlış, belki doğru ama yine de siz araştırırsınız ya. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu dünkü video ile birleştireceğim. Bugün siz Polat'la olan videomu izleyeceksiniz sanırım. Evet, Polat'la olan videomu. Bunu da dünkü video ile birleştirip yarın atacağım. Bugün de çekerim, onu da öbür gün atarım. Bugün aslında şeye doğru gidip çekme niyetim var. O Gecko Bar'ın o tarafa doğru akşam çıkıp çekme niyetim var.
İşte orada hep müzikler var. Ya parasında değilim. Direkt müzikle çeksem acaba kanal zarar görür mü onu bilmiyorum. Ya telif olsun para kazandırmasın, o önemli değil. Orayı ben müzikle çekeyim. Yani onu bir yaşayın istiyorum. Ama işte kanal zarar görür mü? Onu bilmiyorum ya. Neyse ben akşama çekerim öyle. Ya müziği kapatıp farklı bir müzik telifsiz koysak o da çok saçma oluyor. Bilmiyorum, ona da bir çare bulacağız. Durun bakalım. Siz biliyorsanız yazın alta. Ama işletmeyin ben ha, bir şey olmaz deyip de var ya kanalı kapattırırsanız. Geçen gün canlı yayın yap- yapıyorduk, arkadaşım biri işletti ya. Allah, yasal uyarı masal uyarı. Ulan dedim bir şey de yapmadık kanalda, küfür de etmiyoruz, bir şey de etmiyoruz. Adamlar canlı yayında neler yapıyorlar. Bizim dedik uyarı geldi. Meğerse canım kardeşlerimden bir tanesi şaka yaptım abi diyor. <laughs> Ulan öyle şaka mı olur? Güzelim yayını mahvettin. Neyse böyle şeyler de olur, espriler de olur. Bunlar kızılacak şeyler değil. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet.